on altı Eylül bin dokuz yüz otuz beş tarihinde Cumhuriyet döneminde sanayi tarihinin önemli adımlardan biri olan Sümerbank'ın Kayseri'deki ilk bez fabrikası açıldı bu tarihte. Genç Türkiye Cumhuriyeti Birinci Dünya Savaşı'nın ardından büyük bir kalkınma hamlesi başlatır. Ancak yol uzun ve zorludur. Savaşın ardından ekonomik olarak çok kötü olan yeni hükümetin elinde dokuma alanında üretim yapabilecek ufak pik dökümhaneleri ve az sayıda döküme te-, dokuma tezgahından başka hiçbir şey kalmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk teşebbüsü bin dokuz yüz yirmi dörtte tekrar imalathanelerin kurulması için çıkarılan kanunla başlar. yüz milyon liralık beş yılda harcanmak üzere bütçe hazırlanır. Öncelikle askeri fabrikalar kurulur. Önce Ankara Fişek Fabrikası, ardından da Kırıkkale Çelik Fabrikası işletmeye alınır. Sümerbank Kayseri Bez Fabrikası ise halk tipi ucuz pamuklu kumaş üretmek amacıyla birinci beş yıllık sanayileşme planı kapsamında Sovyetler Birliği'nden alınan sekiz buçuk milyon liralık krediyle hayata geçirilir. Temelleri yirmi Mayıs bin dokuz yüz otuz dörtte dönemin Başbakanı İsmet İnönü tarafından atılır. Başbakan İnönü törende bu fabrika için Kurtuluş Hareketi'nin en inandırıcı delili ifadesini kullanmıştır. İşte bu nedenle Kayseri Bez Fabrikası yeni Türkiye Devleti tarafından yapılan ilk tesis olarak sanayileşme hareketinde önemli bir konuma sahiptir. Sümerbank Kayseri Bez Fabrikası inşaatı on altı buçuk ayda tamamlanarak on altı Eylül bin dokuz yüz otuz beşte hizmete açılır. Aralıksız bir şekilde altmış bir yıl çalışmaya devam eder ve bin dokuz yüz doksan dokuzda üretimini durdurur. Erciyes Üniversitesi'nce müze ve bilim merkezine dönüştürülerek yaşatılması planlanan fabrikaya ait tesisler önce Büyükşehir Belediyesi'ne, daha sonra Erciyes Üniversitesi'ne devredilir. Fabrika alanı son olarak Abdullah Gül Üniversitesi'ne kiralanır. Mimar Emre Arolat'ın ödüllü projesiyle izbe görüntüsünden kurtarılan alan halen üniversitenin Sümer Kampüsü olarak hizmete devam etmektedir.